Paşam hoş geldin.
Hoş bulduk şeytan bey. Ya ben niye buraya geldim ya?
Okey'e dördüncü arıyorum da seni çağırdım geldi. Pezevenk. Dünyada işlediğin günahlar için çağırdım seni buraya.
Ya benim ne günahım olacak şeytan bey?
İşlemediğin günah yok ki pezevenk. Bakalım neler işlemişsin göreceğiz şimdi. Kayınço, Namık, yok değil bu. Aha da buldum işte. Evet, ilk günahını söylüyorum. Tavşanın anasına sövmüşüm. Doğru mu?
Ya şeytanın dalağını yiyeyim. Ulan ne sövmesi amına koyayım. Tavşan benim arkadaşım ya.
Be pezevenk konuşmayayım konuşmayayım diyorum sabahtan beri cehennemde beni küfür ediyorum be ya. Sen ne biçim adamsın?
<laughs> Ben ettim sen etme paşam. Ya ben şeytana uydum amına koyayım. Benim dilimde var ya. <laughs>
Ha, madem bana uyuyorsun, şimdi seni dünyaya geri gönderiyorum. Benim istediklerimi yap ve geri gel.